Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bay Televizyon'dan. Bugün sizlerle birlikte on beş tane zombiye karşı hayatta kalacağız. Arkadaşlar çok büyük zombiler, zombiler çok güçlü. O yüzden arkadaşlar ben buraya bayağı bir ilaç deposu yapmayı planlıyorum. Antidot al abi. Zombiler ısırırsa kendimizi iyileştiririz. Sargı bezi. Dök dök dök. Oh, yarasın koçuma. Elektronik ilaç al abi. Şöyle bakalım, vücut sağlığı iyi, tamam. Arkadaşlar ben ne olur ne olmaz kendime bir tane koruma alacağım. Special Force alacağım ben. Adamlarımı ben şuraya bırakıyorum. Hadi evlatlarım, temizleyin burayı koçlarım benim. Allah arkadaşlar. Bunları orada halletsin. Arkadaşlar zombilerin sayısını tam olarak size söyleyemiyorum. Çünkü ara sıra yenileri de eklenebilir aralarına. Adamlar çok güçlü çünkü. Şuradan kıyafetlere bakalım. Aha. Seni alırım ben bir kere. Sen bayağı bir iyisindir. Oo arkadaşlar bu teknolojik kask. Arkadaşlar birazdan ben de onlara katılacağım. Adamlarla birlikte öldüreceğiz. Haydi bismillah. Kapat şunu. Ah, hayır. Kalk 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 aslanım benim, kalk. Arkana. Arkadaşlar, ah, hayır. Hayır arkadaşlar. Hayır, iyi misin? Oğlum üzüldüm lan adama. Hayır ya. Dostum acına son vermemi ister misin? Dostum acına son vermek zorundayım. Üzgünüm.
Arkadaşına bir şey yapamaz mısın? Acı, acına son vereceğim dostum, üzgünüm. Aa, acına son veremiyorum maalesef. Üzgünüm. Dostum sen iyi misin? Dostum. Senin de acına son verdim. Seninle baş başa kaldık Muhittin. Dur bakayım arkadaş. Preacher. Bak oğlum sen. Haydi koşun beyler. Koşun. Arkadaşlar temizlememiz lazım. Arkadaşlar onlar oradan gitsin, ben bu tarafları temizleyeceğim. Arkadaşlar sanırım bütün zombiler temizlendi. Aha. İndirdim. Sen onu yiyen. Bu onu yiyen arkadaşlar. Adamlarımı kemiren bu. Bizimkiler temizledi mi? Allah, adam buga girmiş. Kardeş sen iyi misin? Arkadaşlar bu da gitmiş. Dostum üzgünüm ama seni atmam lazım. Arkadaşlar sanırım bütün zombileri temizledik ya. Evet, temizlemişiz. Arkadaşlar yeni zombiler geldi. İndirin. Vurun. Dostunuzun kanını yerde bırakmayın. Aslanlarım benim. Hayır. Muhittin'e saldırma. Arkadaşlar. Eh. Muhittin. İyi misiniz beyler? Arkadaşlar temizledik herhalde. Evet temizledik. Gayet iyi. Arkadaşlar adamla adam bazıları zombiye dönüştü. Kapışıyorlar şu anda. Ben şuradan birazcık ilaç alayım. Bir tane elektronik ilaç. Ay şu tipe bak.
Ha. Zombileşmiş var. Dostum iyi misin? Arkadaşlar, bu arkadaş sanırım ölmek üzere. Sen iyi misin? Allah.
Hey there.
Yanlışlıkla onları mı kopyaladım? Vallahi da arkadaşlar yanlışlıkla onları kopyalamışım. Arkadaşlar ben bunu hayata döndürebilir miyim acaba? Durun bakayım, bir elektrik çarptırayım. Senin yüzünden adamların canı sıfıra iniyordu ya. İyi misin dostum?
I'm standing down. I surrender. Don't shoot. Hey, look. I'm not your enemy. I surrender. Let's resolve this without violence.
Ya alt tarafı yanlışlıkla vurduk sana ya. Tek mi yedin sen benden? Yok artık. Neyse gel seni arkadaşının yanına götüreyim. Ha? Bize ne oldu senin? Arkadaşlar şunun gözüne bakın. Adamın gözü pörtlemiş. İyi misin sen? Arkadaşlar. Arkadaşlar, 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 arkadaşlar peşimde çok fena bir arkadaş var. Arkadaşlar. Buradaki arkadaş. Arkadaşlar ben uçtum abi. Uç, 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 uç. Arkadaşlar onun buraya gelmesi çok uzun süreceği için ben direkt buraya Breacher'larımı dizmem lazım. Breacher'lar koruyun beni. Şunun tipe bakın. Breacher'lar koşun aslanlarım benim. Bunu yok edin. Ha, geliyorum.
Ha. Ah, indirdik. Onu indiriliyormuşuz demek ki. Ha? Allah arkadaşlar. Hayır. Hayır. Oğlum. Aslanım benim. Hayır. Aslanlarım. Aslanlarım. Koçlarım benim. Gel. Gelin aslanlarım. Koşun saldırın ona. Aha. Arkadaşlar orada görüyor musunuz? Bunu indirmemiz lazım bizim. Hayır hayır. Adamlar. Yeter be. Adamlarına saldırıyorsun yeter. Gel bana gel gel. Sen, sen kimsin ya? İyi misin adamım? Adamım gel gel dostum. Ben seni kurtaracağım, bekle gel. Gel dostum benim gel. Sen şu tarafa doğrusun. Bekle ben sana hemen kit vereyim. Weapons, N P C, Entities, şuradan Voting, Main, Explore, ha, bandaj. Aha. Al oğlum al. Al kendine sar. Al koçum benim al. Sar. Ben bekle sana hemen şuradan. Al şunu da. Heh, ben şuradan sana hemen şunu da vereyim. Ah al bas. Al. Aferin. Gel oğlum gel. Gel. Ben seni dostlarının yanına götür. Korkma. Bak dostlarım burada hadi.
Haydi. Ben senin acına son vereceğim. Hatta dostlarını da. Evet arkadaşlar, Allah. Bugünkü videomuz bu kadardı. Allah. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Allah.